Evet, yine bir başarı, yine bir kutlama. Ee, Konya'da yapılan Yıldızlar Avrupa Şampiyonası milli takım seçmesinde yüz kırk sekizde yarışan sporcumuz Yiğit Efe Erdoğan e, dört maçını da kazandı. Ee, Sırbistan'da yapılacak olan Avrupa Şampiyonası'nda milli takımımız adına yarışacak, bir alkışlayalım. yüz elli iki santimde yarışacak e, sporcumuz Muhammed Taha Yıldız'a da bir alkış alalım. İnşallah Yiğit Efe Erdoğan, Muhammed Taha Yıldız Avrupa Şampiyonası'nda da kulübümüze inşallah iki tane Avrupa Şampiyonluğu getirecektir. Sporcularımıza inanıyoruz, güveniyoruz. Burada en önemli e, sonuca gitmemizde vesile olan Mert hocamız da e, sporcularımıza teknik, taktik noktasında e, çok güzel katkılarda bulundu. Bir Mert hocamızı da alkışlayalım. Verip bir alkışlayalım. Evet, e, Yiğit Efe'nin de tatlısını abisi takdim etsin.
Ülkem adına bir kırk sekizde yarışacağım. İnşallah şampiyon olacağım.
bir elli iki boyunda yarışacağım ülkem adına. İnşallah eee, şampiyonluğu getireceğim. İnanıyorum.
Yani bütün sporcularımız milli takıma adaydır arkadaşlar.